Oruç gecelerinde hanımlarınızla beraber olmanız size helal kılındı. Yani Yahudilerdeki gibi değil. Onlar sizin için libastır, elbisedir. Ve entum libasun lehun. Siz de onlar için elbisesiniz, örtüsünüz. Evet, Allah eşler birbirinin elbisesidir dedi. Birbirini koruyan, birbirini örten elbisedir dedi. Önce neden koruyan, örten? Günahtan. Her iki tarafta birbirini günahtan koruyor. Elbisesidir. Ama Allah bir kelimeyi kullanmışsa, evet, kelimeleri yaratan konuşuyor. Ondan daha güzel kelimeyi kullanacak kimdir? Elbise dedi. Aynı zamanda onu sarıyor. Sarması gerekir. Eşlerin birbirini sarmaları gerekiyormuş. Yakın olmaları gerekiyormuş bu şekilde. Birbirlerini bu şekilde örtmeleri gerekiyormuş. Aynı zamanda elbisemiz bizi soğuktan koruyor. Bizi utanmaktan koruyor. Bize farklı bir güzellik veriyor. Evet, eşler birbirlerine böyle olmalıdır. Böyle olmamışsa eş olamamışlar demektir. Evet, eşler birbirini korumalıdır. Birbirine libas olmalıdır, elbise olmalıdır. Hem şeytana karşı, hem dünyaya karşı, şeytanlaşmış insanlara karşı. Alimallahu ennekum kuntum tehtalune enfusekum. Allah sizin kendi nefislerinize güvenmeyeceğini biliyor, bildi. Nefsinizin size hainlik yapabileceğini bildi Allah. Yani kendi nefislerinizi kontrol edemeyeceğinizi bildi Allah. Fetabe aleykum ve afa ankum. Allah sizin tevbenizi kabul etti ve sizi affetti. Ne görünüyor burada? Evet, sahabeden bir kısmı kendine hakim olamamış, eşleriyle beraber olmuşlardır. Dolayısıyla Allah tevbenizi kabul etti ve sizi affetti buyuruyor. Gücünüzün buna yetmeyeceğini Allah bildi. Çünkü 30 gün boyunca sadece iftardan iftara yemek yemek, aynı zamanda Kendisine libas olacak kadar yakın olan eşiyle beraber olmayacağını, olmamasını kontrol edemeyeceğini bildi. Kendine hakim olamayacağını bildi ve sizi affetti. Fel'ane başiruhunne. Evet, onlarla beraber olabilirsiniz. Vebtegu ma ketebellahu lekum. Allah sizin için neyi takdir etmişse onu isteyin. Ve kulu veşrebu. Yiyin ve için. Hatta yetebeyyene lekumul haytul ebyedu minel haytil esvedi minel fecr. Fecre kadar beyaz ipliğin siyah iplikten ayırt edilebilecek zamana kadar yiyin, için. Evet, hanımlarınızla beraber olun. Sümme etimus siyame ilel leyl. Sonra geceye kadar, akşama kadar orucu tamamlayın. Ve la tubashiruhunne. Yalnız hanımlarınızla beraber olmayın. Ne zaman? Ve entum akifun. İtikafa çekildiğiniz zaman, itikafta bulunduğunuz zaman hanımlarınızla beraber olmayın. Ne gece ne gündüz. Fil mesacid, mescitlerde itikafa çekildiğiniz zaman. Tilke hududullah. Bu Allah'ın hudududur. Allah'ın koyduğu hududdur. Fela tekrebuha. Allah'ın hududuna yaklaşmayın. Nasıl ki Allah zina işlemeyin değil de zinaya yaklaşmayın dediyse, aynı şekilde Allah'ın hududuna, Allah'ın koyduğu hududa yaklaşmayın buyurdu. Kezalike yubeyyinullahu ayatihi linnas. Evet, böylelikle Allah insanlara ayetlerini açıklıyor. Leallehum yettekûn. Böylelikle umulur ki takva sahibi olurlar, olursunuz.
Evet, itikafa çekildiğinde, itikaf, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğinden önce de tek başına, evet, Hira'da Allah ile baş başa olmasına itikaf deniyor. İtikaf, mesela bir günse o bir günü bütünüyle Allah'a ait kılmak demektir. Resulullah Efendimiz'in sünnetidir. Ramazan'ın son 10 gününü Resulullah Efendimiz itikafta geçirmiştir. İstisnasız bunu yapmıştır. Bir sefer hariç, evet o da itikaftan kızdığı için çıkmıştır. Daha sonra onu kaza etmiştir. Evet, normalde nafile ibadetin kazası yoktur ama Resulullah Efendimiz onu kaza etmiştir. İtikaf bir günde olabilir, 2 saat de olabilir, 5 saat de olabilir. Niyete bağlıdır yani. Evet, Ramazan ayında yapabilen kardeşlerimiz 10 gün gerçekten fazladır. Kardeşlerimiz için fazladır, öyle söyleyeyim. Yapabilenler 10 gün itikaf yapsın, yapamayanlar 5 gün yapsın, 4 gün yapsın, 3 gün yapsın. Ama en az Resulullah Efendimiz'in sünnetini yerine getirmek için bir gün itikaf yapsınlar. Yani benim bu günüm bütünüyle Allah'a aittir. Bütünüyle Allah'a dönüp, Allah'a secde edip, Allah'ı zikredeceğim demesi lazım. Oruçsuz itikaf olmaz yalnız. Yani diğer zamanlarda da itikaf yapmak isterse, evet, gününü oruçlu geçirmesi lazım. Gecesini de ibadetle geçirmesi lazım. Böyle de niyet etmesi lazım. Evet, itikaf niyetiyle itikaf ettiğinde hanımıyla da beraber olmaz. Allah şartı öyle koydu. Allah bu Allah'ın hudududur dedi. Eğer itikafa çekilirsen, bir gününü bana ait, benimle beraber olmaya niyet edersen, evet, dünyevi hiçbir şeyle meşgul olmaman lazım. Sana helal olan hanımın dahi olsa beraber olmaman lazım. Sadece benimle olman lazım. Evet, bütün bunlar bize neyi kazandırır? لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. Takvayı kazandıracak. Allah ile beraber olmayı, tatmayı kazandıracak. Allah'ın huzurunda durmayı kazandıracak. Allah'ın huzurundaymış gibi bir hayatı yaşamayı kazandıracak.
Allah'a karşı sorumlu olduğumuzu kazandıracak bize. Nerede olursak olalım, ne yaparsak yapalım, Allah'ın hesabını yapmayı kazandıracak bize. Kul budur. Yoksa İslam bir takım emirlerden, nehilerden ibaret değildir. Allah senden kendisiyle beraber olmanı istiyor. Kendisini tanımanı istiyor. Sevmeni istiyor. Hem de her şeyden çok sevmeni istiyor. Ona abd olduğunu tatmanı istiyor, yaşamanı istiyor. Bunun için de Allah zorluk dilemiyor. Sana kolaylık diliyor. Nasıl yapabiliyorsan öyle yap diyor. Benim senin için zorluk dilemem mümkün değil diyor. Ben senin kazanmanı istiyorum. Bu istediklerim senin içindir. Sen kazanasın diyedir. Önce emirleri böyle anlamak lazım. Ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Bu din kolaylık dinidir. Kim bu dini zorlaştırırsa Allah onun belini kırar buyurdu. Yani Allah'a kul olmak, abd olmak bir kul için zor bir şey değildir. Kolaydır. Çünkü Allah kolayı diler, kolaylığı diler. Onun için hiç kimse ben yapamadım, edemedim değil. Ne kadar yapabiliyorsun? Şu anda gücün neye yeter? Mesela bizim bu okuduğumuz ayetlerde evet, Muaz bin Cebel Hazretleri söylüyor. İlk yıllarda oruç tutmak hepimize ağır geldi. Ağır geliyordu yani. Alışık olmadığımız bir ibadet. Evet. Ayetin inmesiyle dileyen oruç tutar, dileyen orucunun fidyesini verir, fitresini verirdi. Ama devamında Allah ne buyurdu? Eğer oruç tutarsanız bu sizin için daha hayırlıdır. Sonra ne buyurdu? Oruç tutun dedi. O ayı gördüğünüzde oruç tutun dedi. Evet. Tıpkı içkideki gibi bu ayete tedrici olarak gelmiş. Evet. Yani önce ister tutun, ister fidyesini verin dedi. Sonra tutarsanız bu sizin için daha hayırlıdır dedi. Sonra tutun dedi. O zaman bu uygulama devam ediyor. Biri tutamıyorsa tutabildiği kadar tutsun. Yani nasıl olsa ben tutamıyorum. 3 gün, 5 gün tutabiliyorum, gerisini tutamıyorum. Ne kadar tutabiliyorsan o kadar tut. Gerisinin evet fidyesini, fitresini ver. Ama tutarsan bu senin için daha hayırlıdır. Bunu da bil yalnız.
Evet, ne zaman ki ben Allah'a kul olmaya, abd olmaya karar verdim, bunun karşılığı bedeli ne olursa olsun yaparım dedinse o zaman tut diye emretti. Yanlış başka bir uygulama. Neden bunu böyle söyledim? Adam diyor ki sen oruç tutmuyorsan neye namaz kılıyorsun? Hadi bakayım. O kadar yapıyor. Eğer yaptırabiliyorsan ona bir adım daha attır. Niye adamın attığı adımı da geri çevirmeye çalışıyorsun? Allah zorluk dilemiyor. Bu durumda onun mazereti olur. Ya Rabbi sen böyle söyledin, ben de öyle yapmaya çalıştım dersin. Diyebilir. Ama oruç sadece açlıktan, susuzluktan ibaret değildir. Ne buyuruyordu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam? Öyle insanlar var ki namaz kılarlar, namazdan sadece onlara yorgunluk kâr kalır, oruç tutarlar, sadece onlara açlık kâr kalır. Demek ki oruç tutmak aç kalmak değilmiş. Önce orucun bir niyeti vardır. Niyetsiz amel kabul olmaz. Ameller niyete göredir çünkü. Yani biri namaza niyet etmemişse, eğilip kalkarsa namaz kılmış olur mu? Olmaz. Veya sabah vaktinde ben yatsı vaktinin namazını kılıyorum dese olur mu? Olmaz. Namazın niyeti miraçtır. Namaz müminin miracıdır. Allah'ın huzuruna çıkmaya niyet ettim demektir. Ve ben Allah'ın huzurunda miraçtayım diyorsa namaza niyet etmiştir. Bu şekilde niyet etmez, Allah'ın huzurunda olduğunu tatmazsa namaza durmamıştır. Namaza niyet etmemiştir. İçi boş bir namazdır. Bu namazdan fayda görmesi de mümkün değildir. Allah ile muhatap olmamıştır. Miraca çıkmamıştır yani. Bunu tatması lazım yalnız. Namazda Allah'ın huzurunda olduğunu bir an bile olsa tatması lazım ki namaz olsun. Miraç olmuş olsun. Aynı şekilde orucun bir niyeti vardır. Nedir o? Ya Rabbi benim arzum, isteğim, nefsimin, bedenimin arzusu, isteği yemek içmektir. Ama sen imsaktan iftara kadar yeme içme diye emretmiştin. Ben de imsaktan iftara kadar yemiyor ve içmiyorum. Çünkü senin emrini kendi nefsimden, arzumdan, isteğimden daha çok seviyorum. Çünkü ben sana iman etmişim.
Aynı şekilde Ya Rabbi bu ayda sen Kur'an'ı inzal etmişsin, indirmeye başlamışsın. Sana şükretmem için, bir de seni tekbir etmem için emretmişsin. Kur'an'a şükür olsun diye, senin büyüklüğünü anlayayım diye oruç tutmamı emretmiştin. Dünyadan kopmamı emretmiştin. Dünyadan, nefsimden, bedenimden, bedenimin arzularından, isteklerimden yüz çevirmemi emretmişsin. Kuru kuruya yüz çevirmek olmaz. Nereye dönüyorsun? Eğer bedenin arzularından, isteklerinden, nefsinin arzularından, isteklerinden yüz çevirdinse senin Allah'a dönmen lazım. Nereden dönüyorsun? İç aleminden, gönlünden. Ben yakınım buyurdu ya, onun yakınlığına dönüyorsun. Allah'ın nurunu kendinde tatmaya çalışıyorsun. Ruhunu, gönlünü beslemeye çalışıyorsun. Bedenin beslenmesini kesiyorsun, ruhunu besliyorsun. Beslemen lazım. Onu güçlendirmen lazım. Neyle? İbadetle, muhabbetle, Allah'ı tekbir ederek, Allah'ın büyüklüğünü anlamaya çalışarak, bununla beraber oruçla kendi acziyetini tadarak, yemiyor, içmiyor, acziyetini tadıyorsun. Eğer böyle yaparsan, oruca niyet etmiş olursun, orucu tutmuş oluyorsun. Yoksa ne sen orucu tutmuş olursun, ne de oruç seni tutmuş olur. Aynı zamanda oruç nasıl bizi yemekten, içmekten tutuyorsa, alıkoyuyorsa, nefsimize de oruç tutturmamız lazım. Nefse nasıl oruç tutuyoruz? Hiç kimseye haset etmeden, hiç kimseye kızmadan, hiç kimseye karşı kibirlenmeden, büyüklenmeden, acziyetini anlayarak, Allah'ın büyüklüğünü bilerek, gönlümüze oruç tutturmamız lazım. Allah'ı unutmayarak, bir an bile Allah'ı unutmayarak, Allah'tan yüz çevirmeden, dünyadan, nefsimizden, arzularımızdan, isteklerimizden yüz çeviriyor, Allah'a dönüyoruz çünkü. Aynı zamanda kendi kendimizi kontrol etmeyi öğreniyoruz oruçla. Evet, bir şey helaldir ve önümüzdedir. Ne diyoruz? Allah emretti diye yemiyoruz. Böyle bir durumda helal bir şeyi yememeyi öğrenen biri, bunu yapan biri, evet, elbette ki harama yaklaşmaz. Yaklaşamaz. Böyle bir eğitimden geçirmiş kendini çünkü.
Evet, eğer Kur'an indiği için, şükretmek için oruç tuttuksa, bu durumda Kur'an'a sarılmamız lazım. Tabiri caizse onu kana kana içmemiz lazım. Onu hayatımıza geçirmemiz lazım. Kur'an ile yatıp Kur'an ile kalkmamız lazım. Hayatımızı onunla yaşamamız lazım. Ona sorarak yaşamamız lazım. Kur'an'a sormak demek, Allah'a sormak demektir. Kur'an'ı sevmek, Allah'ın sözünü sevmek demektir. Allah'ı sevmek demektir. Aynı şekilde Kur'an'ın indiği Ramazan ayını sevmek de Kur'an'ı sevmek demektir. O zaman Ramazan'da ne yapıyoruz? Kur'an'a sarılıyoruz, okuyoruz, anlamaya çalışıyoruz, iman etmeye, amel etmeye, ahlaka dönüştürmeye çalışıyoruz. Evet, Allah hepinizden razı olsun.
Eğer o sizi boşarsa, Rabbin yerinize sizden daha hayırlı zevceler ona verir. Müslümat, evet, Müslüman kadınlardan, müminat, mümin kadınlardan, kanitat, itaatkar kadınlardan, taibat, tevbekar kadınlardan, abidat, Allah'a abd olan kadınlardan, saihat, Allah yolunda koşuşturan, hizmet eden kadınlardan, seyyibatin ve ebkar, dul ve bekar kadınlardan Allah ona verir. Evet, Allah Resulullah Efendimizin bütün hanımlarını birden uyardı, ikaz etti. Ona karşı eğer birleşip ona sıkıntı verirseniz, evet, o sizi boşarsa Allah ona dul ve bekar kadınlar verir. Bunlar Müslüman, mümin, ibadet eden, tevbekar olan, itaatkar olan kadınlardır dedi. Yani siz de böyle olun, böyle yapın. Evet, surenin sonunda olması gerekir. Allah mümin kadınlara bir örnek veriyor, kafir kadınlara bir örnek veriyor.
Nuh Aleyhisselam'la Lut Aleyhisselam'ın hanımını örnek verir. Onlar iki salih kulumuzun nikahındaydılar. Ama onların Resulluğuna hainlik yaptıkları için, ihanet ettikleri için onlar da ateşe girenlerle beraber ateşe girdiler. Buna rağmen kocaları bir şey yapamadı onlara. Yani bir peygambere yakın olmakla, yani seyyid olmakla bir şey kazanamıyorsun. Peygambere eş olmakla bir şey kazanamıyorsun. Ya da anan, baban, deden hacı olmasıyla, hoca olmasıyla, şeyh olmasıyla sana bir fazlalık vermez. Allah herkesten kulluk istiyor, abdiyet istiyor. Evet, bu durumda Resulullah Efendimiz'in hanımlarına da öyle söylemiş oldu. İnnel müslimine vel müslimat. Müslüman erkeklerle Müslüman kadınlar vel müminine vel müminat. Mümin erkeklerle mümin kadınlar vel kanitine vel kanitat. İtaat eden erkeklerle itaat eden kadınlar ve sadikine ve sadikat. Sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlar ve sabirine ve sabirat. Sabreden erkekler ve sabreden kadınlar vel haşi'ine vel haşiat. Huşu ve tevazu sahibi olan erkeklerle tevazu sahibi, huşu sahibi olan kadınlar. Vel müteseddikine vel müteseddikat. Sadaka veren erkekler ve sadaka veren kadınlar, sadakatini ispatlamış erkeklerle sadakatini ispatlamış kadınlar. Ve saimine ve saimat. Oruç tutan erkeklerle oruç tutan kadınlar. Vel hafizine furucehum vel hafizat. Namuslarını, kendilerini koruyan erkeklerle koruyan kadınlar. Ve zakirinallâhe kesiren ve zakirat. Allah'ı çok zikreden kadınlarla, Allah'ı çok zikreden erkeklerle çok zikreden kadınlar. E'addallahu lehum mağfireten ve ecren azima. Allah onlar için mağfiret ve çok büyük bir ecir hazırlamıştır.
Allah yapılması gerekenleri tek tek saydı. Hem de kadın ve erkeği ayrı ayrı söyledi. Demek ki kullukta kadınla erkek aynıymış. Hangisi kulluğunu yapar, Allah'ın emrettiğini, Allah'ın yap dediğini yaparsa kazanacak olan odur. Allah'ın mağfiret edeceği, kendisini cennete ağırlayacağı kimse de oymuş. Evet, sırayla Allah ne dedi? Allah'a teslim olmuş erkekle kadın. Allah'a iman etmiş erkekle kadın. Allah'a itaat etmiş, itaat eden erkekle kadın. Allah'a karşı sadık olan erkekle kadın. Sabreden erkekle erkek veya kadın. Tevazu sahibi, huşu sahibi olan erkekle kadın. Sadaka veren erkekle kadın. Oruç tutan erkekle kadın. Namusunu, ırzını koruyan erkekle kadın. Allah'ı çok zikreden erkekle kadın için Allah mağfiret ve büyük bir ecir hazırlamıştır dedi.